Kalbine ağır bir yük yüklemişsin. Kuyuya bağırsan kenarında sazlar biter. Onlar herkese söyler. Ben söylemem. Anlat bana. Kalbine çöken ne?
Sultanım. Sultanım bu haliniz ne böyle?
Hünkârımızın bakışlarında her şeyi gördüm Sümbül. Bir vakitler bana aşkla bakan adamın gözleri değildi sanki onlar.
Ne gördünüz sultanım? Ne vardı hünkârımızın bakışlarında?
Ölüm. Şehzade MUSTAFA'NIN ÖLÜMÜ. Bilirim ki devası yok. Bilirim ki bir zamanlar kalbimin olduğu yerde kara bir taş duruyor. Artık ne sevinçlere yer var, ne de aşka.
Bundan sonra kalbimi ezen yükler var. Sapından tutup göğsümden çıkaramayacağım hançerler. Her gün yavaş yavaş zehirleyen en derinlere saplanmış oklar. Ve hala yaşayanlar için bu dünyada vicdanın cehennemi var. Yeni açmış goncaları görüp sonbaharı hatırlarım. Turnalara bakıp göç etmeyi, hayata bakıp ölümü hatırlarım. Ve bütün güzel şeylerin bir sonu olduğunu.
Nasıl keder verir çiçekli bir gül bahçesi kuruyup solunca. Nasıl biterse gülün kokusu. Şimdi ikimiz de baharını gördüğümüz, derinliğinde kaybolduğumuz, yazında meyve verdiğimiz bir aşkın kış mevsimindeyiz.
Sen bekle. Hürrem.
Süleyman. Bağışla. Geldiğini işitmemişim. Sen de benim gibi uyuyamıyor musun? Ne yazık değil mi? Olup biten şeylerin hiçbirini zihnimizden silemeyeceğiz. Ne yaparsak yapalım unutamayacağız. Bir pervane gibi ateşin etrafında dönüp duracağız.
Ne ateşi bu Hürrem? Evlat acısı mı, vicdan azabı mı?
Benim halimi bir tek sen anlarsın. Seninkini de ben. Annesi ölenlere öksüz diyorlar. Babası ölenlere ise yetim. Onların halini tarif edecek bir sıfatları var. Biz evladımızı kaybettik. Ya biz? Bizim acımızı kim? Nasıl tarif edecek? Bayezid'in hakkındaki ithamların hepsi uydurma. Belli ki birileri tuzak kurmuş. Şehzademi isyankar, sana düşman göstermeye çalışıyorlar.
Bayezid'in kabahati ayan beyan Hürrem. Ben ona isyanı bastırmasını emrettim. O Edirne Sarayı'nda oturmayı tercih etti. Bunu yapan diğerleri neden yapmasın?
Hakikati göreceksin Süleyman. Göreceksin. Bu bir tuzak. Bu tuzağı kuranlar açığa çıkacak.
Madem bu bir tuzak, o halde söyle bana bu tuzağı kim kurdu? Hı? Kim var bu işin arkasında?
2 senedir olup bitenler herkesin malumu. Beni düşman bellediler. Bu yüzden de evladıma saldırıyorlar. Ona türlü iftiralar atarak kanına girmeye çalışıyorlar. Ne olur Süleyman, bu yalanlara inanma. Bayezid senin gözünün nuru. Kıymetlin.
Benim 4 oğlum vardı. İkisini kaybettim. Aslan gibi 2 şehzademi toprağa verdim. Bir daha aynı acıyı yaşamayacağım. Buna izin vermem. Her kim ki onların kılına dahi zarar verirse karşısında beni bulur.
Hürrem derhal dairene dön ve bir daha ben çağırmadan zinhar buraya gelme.
Hünkârım, naçizane bir hediye. Kabul ederseniz şeref duyarım.
Âlâ. Hayli güzel bir hediye. Aslan parçası.
İnşallah bir gün karşılıklı oynarız.
İnşallah.
Hünkârım, Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Allah'ım esirgesin sizi. Selim, kızların ne güzel. İnşallah bahtları da güzel olur.
İnşallah validem.
Ben isimlerinizi hep karıştırıyorum. Senin adın neydi?
Esma Han Sultanım. Ben de Gevheran.
O vakit senin ismin de Şah Sultan.
Sultanım, saçlarınız çok güzel. Niye bizim saçımız bu renk değil?
<laughs>
Gel.
Hünkârım, validem.
Hoş geldiniz. Hepinizin bir arada olması ne saadet.
Hünkârım,
Söyle.
hepimiz buradayken Şehzade Murat'ın sünnet düğününü burada, payitahtta yapalım isterim. Tabii müsaadeniz olursa.
Ne düğünü Selim? Sırası mı şimdi?
Hünkârımız şehzademe isim vermek için sancağıma teşrif etmişti Bayezid. Sünnet düğününde de bulunmak ister diye düşündüm.
Yaşadıklarımızı biliyorsun şehzadem. Sünnet vesilesiyle bir kutlama yapmanın vakti değil. Sancağına dönünce yaparsın. Fırsat bulursak belki biz de gideriz.
Madem ki aslanım niyet etmiş, o halde geri çevirmek olmaz. Şehzade Murat'ın sünneti için hazırlıklar başlasın Hürrem.
Bizi bahtiyar ettiniz hünkârım. Hem bu vesileyle üzerimize çöken kasvet dağılır yok olur inşallah.
Nereden çıktı bu sünnet düğünü şimdi? Bu akıllar senin aklın değil mi?
Şehzademiz Selim öyle arzu etti. Ne sakıncası var anlamadım.
Hünkârımıza söylemeden evvel bana bahsetmeliydiniz.
Bağışlayın sultanım. Akıl edemedik. Bizim de hevesimizi anlayın ne olur. Biricik şehzademiz bize Allah'ın bir lütfu. Her kul bu lütuftan nasibini alamıyor maalesef.
Ne bu? Aklınca bana laf mı söylüyorsun şimdi?
Yanlış anladın sultan.
Tamam. Yeter. Kavga gürültü istemiyorum artık. Hele ki burada. Bu mevzuyu daha sonra konuşacağız. Daha sonra.
Bir sultanı kendine düşman ettin hatun. Kork benden.